Beşiktaş yönetimi Emre Kocadağ vasıtasıyla geçtiğimiz günlerde Sergen Yalçın şu teklifi yapmıştı. yirmi milyon T L artı beş milyon T L'de başarı bonusu. Sergen Yalçın bu teklifi reddetti. E, ben yirmi beş milyon T L isterim, başarı bonusu istemem dedi ama benim önceliğim para değil. Beni sözleşme ya da para kurtarmaz ama başarı kurtarır, kaliteli oyuncular kurtarır ve ben başarılı olacak Şampiyonlar Ligi'nde, Süper Lig'de ve Türkiye Kupası'nda ilerleyecek bir takım istiyorum. Bunun vaadini, e, sözünü sizden bekliyorum demişti. Ve oyuncuları medyadan, sağdan soldan değil, sizden öğrenmek istiyorum ve Emre Kocadağ vasıtasıyla bu oyuncuların bana gelmesini talep ediyorum demişti. Beşiktaş yönetimi bugün e, toplandı. Olağanüstü bir toplantıydı bu. Ve Sergen Yalçın'a bu toplantı neticesinde Emre Kocadağ vasıtasıyla şu teklifi yaptı. Bundan sonra Erdal Torunoğulları yine transferlerle ilgilenecek, oyuncularla görüşecek ve görüştüğü oyuncuları direkt Emre Kocadağ vasıtasıyla sana iletecek ve sen onay verdikten sonra bu oyuncularla yeniden görüşülmeye e, devam edilecek dedi. Ve yirmi milyon T L artı beş milyon T L de başarı bonusu teklifinde bulunmuştu daha önce Beşiktaş yönetimi. Sergen Yalçın da başarı bonusu istemem, yirmi beş milyon T L talep ederim demişti. Bu teklife yakın bir rakamı yine kendisine önerdiler Emre Kocadağ vasıtasıyla. Artık top e, e, Sergen Yalçın'da. Sergen Yalçın artık kararını verecek. Beşiktaş yönetimi son teklifini iletti. Bu gece ya da yarın öğlen vaktinde Sergen Yalçın son kararını yönetime iletecek ama yöneticiler şu ifadeyi kullanıyorlar. E, biz umutluyuz, ümitliyiz. Sergen Yalçın da bu teklife sıcak bakıyor. Nihai kararını olumlu yönde verecektir ve biz Sergen Yalçın'la bir yıllık mukavele imzalayacağız, imzalamayı bekliyoruz, umut ediyoruz dediler. E, ben de şahsi fikrim yarın öğlene kadar e, Sergen Yalçın'ın onay vermesi, teklifi kabul etmesi ve yarın artık bu krizin, kaosun sonlanması ve Sergen Yalçın'ın yeniden Beşiktaş'ta anlaşacağını e, bekliyorum. E, yeni gelişmeler oldukça an be an karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın efendim.